Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün Zodyak günü. Şu an gece saat on ikiyi geçti. Biz de Zodyak yapacağız ama üzerimizde bir para yok. altı wonluk bir satış olmuş. Bu da altı won'da nereden geldi? Bir önceki videomuzda beş won'a, yani biz toplu almıştık ama beş won olarak saymıştık o itemi. beş won aldığımız şeytan kanadı çakramı altı won'dan satmışız. bir won karımız var. Şimdi bu altı won'u M'e çevirip Zodyak'a geçeceğim. altı tur Zodyak döndüm geldim. Çok atamadım bu sefer ama tüccarı çok iyi oranda bildik. Yanlış hatırlamıyorsam altı turda dört kere tüccarı bildik. Zaten gördüğünüz gibi çar başına üç yüz yirmi üç tane kırmızı Zodyak sandukası aldık. Bazen birkaç çarı attığı oldu ama yani genel olarak sekiz çarın altısında üç yüz yirmi tane kırmızı Zodyak sandukası var. En son zaten parasal anlamda ne kadar kastığımızı hesaplarız. Öncelikle bu çarımızda şu altılı altın Zodyak sandıklarını açayım. Sonra diğer çarlarda kendim açarım. Önemli bir şey çıkarsa size gösteririm. Dönüşüm küresi, şeftali çiçeği, kuşak, dönüşüm küresi, kuşak ve tekrar kuşak. Toplamda üç tane kuşak çıktı. Altyapı bunda yok gibi biremiş bunlar. Diğer çarlara geçelim. Ejder hesabımızda açıyordum. Şu an ikinci hesaptayım ana çardan sonraki. İki tane silah çıktı. Birisi Zodyak hançer, birisi Zodyak orağı. Bakalım ortalamalarına birlikte bakalım. İki tane çıkınca kayda tekrar alayım dedim. sekiz ortalama Zodyak hançer, on dokuz ortalama Zodyak orağı olsun. Bunların yani ortalamasızları bile para ediyor az da olsa. Şamanımızda kişiye özel kuşak alma ihtimalimiz var. İki tane on emişi yukarıya vuralım. Umarım geçer. Güzel geç. Her türlü aynı para zaten. Emişin önemi yok. Burada on dokuz emişte, on üç emişte hepsi aynı para ilginç bir şekilde. Güzel iki buçuk üç won civarı bir para geldi buradan. Birçok çarla Kralı Yakala etkinliğine katıldığımız için ben onların E T P görevlerini de yapıyorum ve güzel oranda antika simyalar çıkardık. Onu pazar kurarken hatta gösteririm. Şimdi şamanımızda da antika yakut alma şansımız var. Birlikte atalım istedim. Şöyle atalım. Güzel, güzel, çok güzel. Buradan da bir üç üç buçuk won geldi. Yani Kralı Yakala etkinliğinin yanında exp gelmesi, çarınızı kasmanız ekstra. Simya kasmanız ekstra. Zaten Kralı Yakala kasıyorsunuz, o var. E çiçek çocukları falan bir sürü şey kasıyorsunuz yani. Gerçekten çok karlı oluyor. Bir hesabımızda daha kişiye özel kuşak alma şansımız var. İki tane on emişi tekrardan yukarıya deneyelim. Maalesef bu sefer olmadı. Bir hesabımızdan da antika yeşim almayı başardık. Bu bizim ejder çarımız. Önceki videomuzda buna yüz yirmi tane görev kitabı Prens üç almıştık üç won'dan. Bir tane antika yakut çıksa yeter diyorduk. Görev kitabı Prens üçlerden altı tane kaldı. Hatta Razador'da da ekstra attı etti falan. En az yirmi tane de orada atmıştır. Yani biz yaklaşık yüz otuz tane falan bir görev kitabı Prens üç yaptık. Buradan neler çıktı? Cordure Coins iki tanecik çıktı. Bu gerçekten az çıktı. Bence çok önemli olan maden tesadüf kutusu. Bunlarla da bir sonraki videomuzda muhtemelen bir içeriğimiz olacak. Bu çıktı. Onun haricinde işte herhalde dört beş tane de zen çıkmıştır. Başka da çok da para edecek bir şey çıkmamıştır oradan. Biz bu Cordure Coins'lerimizi bir açalım öncelikle.
Atrum Atrum on x miydi bu? Aynen, ikisi de on x çıktı arkadaşlar. Sohbet satırını gizleyelim. Umarım en azından bir tanesi efsanevi olur. İkisini de açtık. Gelelim on x'e. Burada yontulmuş, burada çıkmıyordu, işlenmemiş galiba zaten. Yontulmuşa bakalım. Maalesef bir tane yontulmuş çıkmış. En kötü ihtimal gerçekleşmiş. Ender'e bakalım. Ender yok. Güzel. Ya antika ya efsanevi çıktı. Antika'ya bakıyoruz. Antika çıkmış. Efsanevi çıksa güzel olurmuş. Ama en azından bir tane antika alabildik. Yani parasının yarısını çıkarmış olduk ki şanssızlık dediğim gibi. Tabi bir yandan yani Kralı Yakala etkinliğine katılmıştık. Yani orada kastığımız bu setler için çok ekstrası. Belki bu yüz yirmi görev kitabı Prens üçü yaparken yirmi otuz tane de set kastık. Güzel oldu o yüzden. Size de kesinlikle tavsiye ederim Razador'da hem etkinliğe katılmanızı hem görev kitaplarını yapmanızı. Efsane bir pazar kuruyoruz. Şu anda Kırmızı Zodyak sandukalarının piyasası bir altmış dokuza kadar çıkmış. Çok güzel gelir gerçekten. Burada bir üç yüz elli dört yüz tane Kırmızı Zodyak sandukası eksik. Çünkü bir çarımızı direkt yani Zodyak bitirdikten sonra sürgüne götürdüm. O yüzden o çardaki Kırmızı Zodyak sandukalarını alamadım. Daha onlar da gelecek. E zaten yani şurada çok güzel bir gelir var. bir nokta yedi won desek beş ile çarpsak sekiz buçuk won yapıyor. on yedi won işte burayla birlikte on sekiz buçuk won falan yapıyor. İşte şunlarla hadi on dokuz diyelim yani şuraya toplam. İşte burada antika yağ kutumuzu kurduk, elması kurduk, yeşimler ve on x'i kurduk. Bunlar da görev yaptığımız çarlardan çıktı. Bir tane kişiye özel kuşağımız var. Onun haricinde yüz beş level'lık silahlar var. Bir de ekstra olarak arkadaşlar ben bu görev kitabı Prens üçleri yaparken çıkan Razador sandıklarını da açtım. Hatta hatırlarsanız bir tane sandık içinden iki tane alev atmıştı şamanımıza. Bir tane de ekstra olarak pet kitabı sandığı aldım. Onları da pazara ekledim. Toplamda iki yüz tane de kutsama kağıdımız olmuş Metin Kıra Kıra. Onları da ekledim pazara ve onun haricinde biz kendi cennetin gözü bileziğimizi de pazara ekledim. Çünkü biz bir cennetin gözü bilezik almıştık. on won'a almıştık bunu, on beş ateş on delici. Bu çok daha işimizi görecek bir bilezik. Çok uygun almıştık gerçekten. O yüzden kendi ateşli bileziğimizi de boşuna durmasın dedim. Bunu da on won'dan pazara attım. Yani burada çok güzel bir gelir var. Açalım pazarımızı. Hadi bakalım güzel satışlar olsun. Bir iki gün evde değildim. Arkadaşlar her şey satılmış pazardaki, gördüğünüz gibi seksen wonluk bir satış olmuş. İtem kalmamış pazarda. Bunu üzerimize alalım. Etkinlik için lazım olan eşyalar var. Onları alayım. Yine çok güzel bir Zodyak farmı yaptık. on üç tur attık toplamda, iyi oranda tüccarı bildik ve gerçekten iyi bir oranda kırmızı sanduka kastık. Onları diğer çarlarımdan alınca toplu şekilde gösteririm. Öncelikle on üç tane sandığı birlikte açalım istiyorum. Saat biraz geç olduğu için çok da bağıramıyorum. Bu çarımızdakileri birlikte açalım. Gerisini diğer çarlardaki on üçlüyü ben açarım. Önemli bir şey çıkarsa gösteririm. Evet, burada pek önemli bir şey çıkmadı. Diğer çarlarımıza geçelim.
Daha ikinci hesabımızdan bir tane Zodyak yay almayı başardık. İyi oranda da kuşak attı, toplamda yedi tane. Yayın ortalamasına birlikte bakalım. on dokuz ortalama. Sıkıntı yok. iki on zaten sadece bu hediye. Bugün şansımız gayet yerinde gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim size de. Zaten envanterden de görüyorsunuzdur. Zodyak yay aldık bir tane. Bayağı bir kuşak aldık ve bir tane de Zodyak orağı aldık. Önce orağın ortalamasına bakalım. dört efsun çıkmış. İlginç gerçekten. Yay keşke böyle olsaydı. on altı ortalama. Yaya bakalım. yedi ortalama. Bir iki on daha geldi buradan. Bir tane daha Zodyak yay almayı başardık. Bu arada dikkatli izleyiciler fark eder. Üstünde şu an herhangi parlama yok. Çünkü daha demin üç dikey alana ihtiyaç var dedi de o yüzden potları çekerken yanlışlıkla baktım. yedi ortalama çıktı. Hani zaten çıktığını şu şekilde de gösterebilirim. Burada Zodyak yay. Çana da bakalım birlikte. on bir ortalama. Bir gün elbet iyi bir ortalama yakalayacağız diye düşünüyorum. Ama asıl önemlisi çok güzel şekilde kuşak çıktı. Bu çarımızda da güzel bir açılım oldu. Üçüncü toplamda Zodyak yayımızda çıktı. Parmağı hasılatımızdan önce bir şey göstermek istiyorum öncelikle. Evet, bu ticareti yapalım sonra göstereyim. Bu bizim pazarımızda kalmıştı. Ticaret maksatlı almıştık. Pek yani tercih edilmiyor herhalde, satılmadı. on dokuz demiş, düz bir kuşağa vereceğiz. En azından bunun satımı daha kolay olur. Arkadaş da izleyicimizmiş, ona da selam olsun. Bunu bir kabul edelim. Tamam, şimdi size pazarı göstereyim. Burada da yirmi iki wonluk bir satış olmuş. Burada ne satıldı? Titan kalkan almıştık biz artı dokuz. yirmi şeytan on iki güçlü yanlış hatırlamıyorsam. Onu sattık bugün de. Bunu da üzerimize alalım. yetmiş iki won paramız var ve hiçbir şey kalmadı. Yani düz bir Zodyak orağı var. Bir de şöyle bir dönüşüm küresi var. Hiçbir şey kalmadı pazarımızda. Şimdi Zodyak sandukalarıyla dolduracağız. Bakalım on üç turda ne kadar para kazandık. Onu hemen hesaplamaya geçelim. Arkadaşlar harika bir kasım olmuş. Gördüğünüz gibi burada bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, beş bin beş yüz kırk dört tane kırmızı Zodyak sandukası. Yani şunların tanesi bir buçuk wondu en son. Şurası tek bir satır yedi buçuk won oluyor. on beş şöyle otuz. Burasıyla otuz yedi buçuk. İşte burası bir buçuk, bir buçuk, üç. otuz yedi buçuk da kırk buçuk. Buradan da bir, bir won gelse kırk bir buçuk won sadece kırmızı Zodyak sandukaları. Mavilerle birlikte kırk iki won diyebiliriz. Burada üç tane de kişiye özel kuşağımız çıktı. Bunlara da tanesine iki buçuk won desek ki biraz daha pahalıydı ama iki buçuk diyelim. yedi buçuk won da buradan kırk üç, yedi buçuk da elli won ortalama elli won diyelim. elli won para kasmışız. Ki bunlar haricinde burada üç tane yayımız var. üç tane yay. Tanesi iki won'dan elli altı won yapıyor. Şuralarla birlikte işte hançer olsun, diğer Zodyak Ora olsun, işte buradaki pençeler olsun, dönüşüm küreleri olsun. Bunlara da bir won desek elli altı idi, elli yedi won. Neredeyse altmış won kasmışız diyebiliriz. Çok temiz para. on üç turda bunu yaptık. İyi oranda tüccar bilmemiz tabii ki ve Şanslı olmamız, Zodyak bu kadar çıkarmamız etkili oldu bu parayı kasmada. Ama yani herhangi bir boss'tan bir gün içinde elli altı won kasmak gerçekten çok da kolay değil yani. Zodyak'ın böyle bir güzelliği var. Zodyak'ta para var mı diyen arkadaşlar da bu şekilde cevabını almış olur diyor. Bunun haricinde bizim Kralı Yakala etkinliğimiz bitti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Ramazan etkinliği gelmiş. Bunu da yeni gördüm hatta. Herhalde bu da yeni geldi. Kralı Yakala artık burada yok. Toplamda ne kastık biz? yüz altmış yedi tane altın kral ganimeti kastık. Bütün çarlardakileri aldım üzerime. Bunları bekleteceğim. Şu anda piyasası kaç onu bile bilmiyorum ama şu an satmak bana mantıksız geliyor. İleride bir gün kırk elli M olduğunda satsak buradan bir seksen won gelecek zaten sadece buradan. Onun haricinde iki yüz seksen sekiz tane gümüş kral ganimeti. Bunlar da on M civarıydı herhalde tanesi. Bunları da ileride yirmi M'den satsak buradan da bir elli altı won gibi bir para geliyor yanlış hesaplamıyorsam, evet. Yani şu ikisinden biz yüz otuz yüz kırk won civarı bir para kazanacağız ama şu an değil. Bunları kenara ayıracağım. Aynı eskiden yapmış olduğum gümüş okey ve altın okeyde yaptığım gibi ben bunları kenara ayırmışım, unutmuşum yani öyle diyeyim. yüz doksan yedi tane gümüş okey varmış. Bunlar metal çıkanlar bu arada. Ölümcül güç yüzüğü çıkanlar değil. beş tane de altın okey. Bunların piyasasına bakacağım. Hani bir ihtimal diğer altın kral ganimetlerinden dolayı piyasası düşmüş olabilir. Eğer düşmediyse bunları da pazara atacağım arkadaşlar. Onlar haricinde burada bizim gereksiz, yani çok kullanmadığımız zırhlarımız vardı. on beş rüzgarlı, böyle bir altın taş artı dokuz, bu iyi para eder, çift elementli. Bunu kullanıyorum ama yani bunun yerine bir ölümcül de gayet işimizi görebilir yan çarlarımızda. Şöyle bir on beş rüzgarlı daha şeytan boynuzları. Onun haricinde biz etkinliğe katılırken titan kalkanları, sersem yirmi şeytan titan kalkanlarını pazarımızdan çekmiştik. Yani düzenli izleyicilerimiz bunları hatırlar. Kâr etmek için almıştım. Şimdi bunları geri pazara açacağım. Onun haricinde işte az süreli kostümler kaldı. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Bunları da pazara atacağım. Yani epey bir won gelecek bize. Hadi pazara geçelim bakalım. yetmiş iki won'da paramız var. Çok güzel wonlara çıkıyoruz yakında. Ağzına kadar dolu bir pazar kurduk arkadaşlar. Yer yok yani. Hatta üzerimizde birkaç bir şey kaldı. Ama genel olarak pahalı olan eşyalarımızı kurduk. Şöyle göstereyim. Kırmızı Zodyak sandukaları bir nokta dört won. bir buçuk won'dan hesaplamıştık ama bir on M aşağısı. Mavi Zodyak sandukaları sekiz M. Böyle kuşaklar fiyatı. Gümüş okeyin iki yüzlüsü kırk won'du. otuz dokuz won'a attım ben de. İyi bir fiyat bence. Yani daha da artmasını beklemeye gerek yok. Altın okey tanesi altmış M. Bunu da üç won'a attım beşlisini. Onun haricinde bizim altın krallarımızı bekleyeceğim. Yeni event bittiği için şu anda fiyatları düşük. Onları bekleteceğim. İleride satacağım. Şöyle altın taşımızı yirmi üç won'dan koydum. Zodyak Y'leri iki won'dan. Titan kalkanlar yedi won. Böyle işte fiyatları ben geçeyim. Tek tek saymaya da gerek yok zaten. Böyle çok güzel bir pazar kurduk. yetmiş iki won da üzerimizde var. Bakalım gelsin satışlar, biriksin wonlar.
Üzerimizdeki parayı da hemen değerlendirelim. kırk won'a bir ayakkabı buldum. kırk S T R'li, bir buçuk K P, on kritikli, artı altı bir ateş ayakkabısı. Bunu alacağım. Yani şu anda piyasada bu şekilde olan en ucuz ayakkabı elli beş altmış won. Biz bunu elli won'dan pazara atalım. Tabii ben yer olmadığını unutmuşum. Şunlardan birini çekelim. Onlar olmasa da olurdu işte, hiç yoktan para getirsin diye duruyor orada. Bunu elli won'dan atalım. on won karımız olur. Şimdi de bir tane Grene bileklik buldum. on yarı on büyük kendi efsunu var. altıncı efsunda otuz S T R, sadece yirmi sekiz won. Yani sadece bu özellikte olan bile gördüğünüz gibi altıncı yedinci efsunu olmayan otuz dokuz won'a kurulmuş. yirmi sekiz won bunun için uygun bir fiyat. kırk won'a bunu da satabiliriz diye düşünüyorum. Yine bir dönüşüm küresini çekelim. Şu hemen üstündekini çekelim. Bunu da kırk won'dan pazara atalım. Bunlar biraz satılması zor itemler ama kârı da gerçekten güzel iki item aldık. yetmiş iki won'umuz vardı. İkisi de satılırsa bu fiyata doksan won olacak. Bakalım pazarımızı açalım. Epey bir görev kitabı Prens üç tamamladık. Bunun içindeki en değerli hediye tabii ki kor çıkması. Ama onun haricinde de bazı değerli hediyeler var. Zen fasulyesi ve de şu an görmüş olduğunuz maden damarı tesadüf kutusu gibi. Bunlardan zümrüt, yakut, cennet gözyaşı gibi cevherler, değerli cevherler atabiliyor. dört tane çarımızı hazırladık. Şu son çarımızın da eline kazmayı alalım. İkinci köyden kazmaları aldığım için ikinci köydeyiz. Şöyle ilkini burada atarak başlayalım bakalım. Altın damarı çıktı. Altın damarı yani altın kolye falan onlara yapılan cevherler yok. Bu iş yapmaz. O yüzden ikinciyi atalım. Fosil tahta damarı, bu da iş yapmaz. Umarım bir tane zümrüt görebiliriz. Midye yağını, turmalin, çok kötü gidiyoruz. Abonoz damarı. Abonoz damarı yani bir ihtimal ama çok da para edeceğini sanmıyorum. Bir devam edelim. Bu da kullanılmıyormuş. Grena damarı. Grena damarını kazmak istiyorum. Grena küpe Yuhara'da iş yapıyor çünkü. O yüzden bunun cevherleri bir on on beşe para eder diye tahmin ediyorum. En son hep birlikte zaten piyasalarına da bakarız. Ben kazıyım geleyim. Tam böyle moda girmiştim. Sakin kafayla madeni kazıyordum ki internetim gitti. Sonra bir girdim, hiçbir maden yok. Neyse sağlık olsun. Biz bir dört yüz kırk dört tane, dört yüz kırk dokuz tane grena madeni kastık. Şimdi geri kalan dört taneyi de atalım. Hadi bir zümrüt alalım ya. Zümrütten çok güzel bir para kasabiliriz. Attım şöyle, herhalde atamadım. Şöyle atayım. Böyle de atamıyorum. Evet. Yine internet gitti galiba arkadaşlar. Derken iki tane yakut damarı. İyi mi kötü oldu? İyi mi oldu? Yakut damarı iyi mi oldu? Kötü mü oldu? Nasıl oldu bu ya? Ya işte çok saçma ya. İnternet gitti zannettim, bir daha bastım. Ya internet gitti zannetmedim de basamadım zannettim daha doğrusu. Meğer internetin sorunundan dolayı böyle bir lag olmuş. Allah'ım yarabbim, ne olacak şimdi, bu boşa gitti. Hayır bir de işin kötüsü belli bir süre sonra yok oluyorlar yani. Neyse bakalım, ben bir kazmayı deneyeyim. Umarım yok olmadan ikisini de kazarız. Yakut da değerli bir maden çünkü.
Bu sefer yedi yüz otuz sekiz tane yakut madeni kasmayı başardık dört çarımızla. Bu sefer gerçekten iyi bir oranda aldık. Son iki tane kutumuz kaldı. Bunları da atalım. Hadi bir zümrüt alalım ya. Zümrüt işte bu. Sonuncudan zümrüt aldık. Yani bu çar da sonuncu bu arada. Diğer hesabımızda da görev kitabı Prens üçler yapmıştık. Hatırlayanlar vardır. Orada da bir üç dört tane var. Onları da deneyeceğim. Umarım oradan da bir zümrüt alırız ama önce şu zümrütü bir kazıyım ben. Çok güzel para. Sadece şu damar çok güzel para. Zümrüt madeni kayboldu şu anda. altı yüz doksan bir tane de zümrüt madeni kasmayı başardık. Pardon, beş yüz doksan bir yanlış saymışım. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. iki üç tane de dediğim gibi orada vardı. Ben bir ekranı o hesabıma alayım. Evet, bu hesabımızda dört tane varmış. Bunları da atalım. Umuyoruz ki bir zümrüt daha alırız. Fosil tahta damarı, gümüş damarı, turmalin ve son olarak zümrüt damarı çok güzel. <laughs> İkidir sonlarda çıkarıyoruz. Gerçekten güzel bir şans. İki tane zümrüt damarı görmek güzel oldu. İki tane de yakut gördük. Bir tane de grena gördük. Gayet iyi bu arada. Arkadaşlar daha dün gece aldığımız ayakkabı kırk won'dan almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam elli won'a satılmış. Abi bir yandan da kırmızı zodyak sandukaları da satılıyor. Bakın bir gecede on won kar etmişiz. Daha yeni o günün sabahına uyandık yani. İşte daha maden görevlerini falan yaptık. Ma-, işte daha deminki maden kazmalarını yaptık. elli won'a satmışız. Çok temiz. Bu da satılırsa gerçekten karın içinden geçmiş olacağız. Çok güzel paralara çıktık yine. Arkadaşlar geldik zümrüt simyacısına. Bu zümrütleri birlikte çevirmek istiyorum. Çünkü bunların bir çevrimi, bir başarılı olması demek otuz beş M demek. Öyle güzel bir getirisi var. yüzde altmış şansla da geçiriyor. Bu arada dikkat etmeniz lazım. Bakın artı sıfır, artı bir, artı iki ya da artı üç taş diyor. Ben artı dört aldım. O yüzden yani dikkat etmeniz lazım diyorum. Ben dikkat etmedim. Şimdi gidip şehre dönmem gerekiyor mesela. Ama üzerimizdekilerle hazır kaydı açmışken bir deneyelim istiyorum. İlki kötü sonuçlandı. Olmadı. Buradan hızlı hızlı. Bu da olmadı. yüzde altmış şansla bunlar nasıl bu kadar olmuyor? Tamam, bir tane aldık. Bir ilk otuz beş M'imiz geldi arkadaşlar. İkinci otuz beş M yetmiş M oldu bile gördüğünüz gibi. Evet, yine başarısız oldu. Evet, yüz beş M oldu şu anda. Yine başarısız oldu. Allah Allah. yüz kırk M oldu. Bakın düşünün yani şimdiden bir buçuk won oldu. yüz yetmiş beş M oldu. iki yüz on M oldu. iki yüz kırk beş M oldu. Daha devam ediyoruz. iki yüz seksen M oldu. Ve de üç won oldu arkadaşlar. üç yüz on beş M oldu hatta. Daha üzerimizde iki çevirmelik daha hak var. Dediğim gibi ben sihir zihin taşlarını yanlış aldığım için çeviremedik. Şu anda sadece Zümrüt'ten üç won'umuzu biz cebimize koyduk. Gerçekten kesinlikle bu maden işine girmenizi öneririm. Görev kitabı Prens üçlerden çıkan bu madenleri değerlendirmenizi de kesinlikle öneririm.
Son iki tane kalan zümrütten de bir tanesi geçti. üç yüz on M'deydik. üç yüz kırk beş M sadece zümrütlerden elde edebildik. Bunu sadece iki tane zümrüt madeni kasarak yaptık arkadaşlar, öyle düşünün. Bir de sonda çok böyle ufaktan bir maden daha kazdım, zümrüt madeni. Şehirde bir arkadaşımız atmıştı. Ama oradan toplasan yüz tane bile elde edememişimdir. O yüzden onu da saymaya gerek yok. Yani iyi bir para getiriyor gerçekten madenler. Sadece zümrüt madeninin değil, diğer madenlerimizin de fiyatı gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar. Zümrüt madenleri dediğim gibi otuz beş M'di. Bizim de bundan on tane vardı. üç buçuk won buradan geliyor demiştik zaten. Onun haricinde yakutlar arkadaşlar yirmi M. Böyle on dokuz altı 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 yani ama yirmi M'den sayabiliriz bence. Bundan da beş tane var. Buradan da bir won geliyor yani. Şöyle bunun da şöyle kurayım pazara. Bunlar bir de çabuk satılacak eşyalar yani. Öyle çok duracağını da sanmıyorum. Şöyle iki tane bundan koyalım. Grenalarda Grenalar yirmi beş M. üç tane de bundan çıktı. Bir, yani bu da yetmiş beş M. Yakutlarla bir won yetmiş beş M. Zümrütler üç buçuk won'du. Toplam beş won yirmi beş M. Biz bu madenlerden kastık. Tek sıkıntı bu grenaların, e, dönüştürücüsünü bulamadım. Mavi bayrağa da gittim hatta. Mavi bayrakta da yoktu. O yüzden başka bir dönüştürücüden dönüştürdüm. Başka bir dönüştürücüden dönüştürünce otuz, yüzde otuz ihtimalle dönüştürebiliyor. Normalde yüzde altmış iken yüzde otuza düşüyor. O yüzden herhalde zaten fiyatları bu kadar fazla. Hani o bir sıkıntı ama dönüştürünce de gerçekten iyi bir paraya da satabiliyorsunuz. Bu şekilde bir pazarı kuralım. Diğerlerini niye koymuyorum? Çünkü şu anda Yang bedelini geçiyoruz. O yüzden hatta buradan bazı kırmızı Zodyak sandukalarını çektim. Geçmemek için, bunları koymak için. Yani bunlar satıldıkça zaten yerlerine koyarım. Ama bunlar daha rahat satılır. Daha nakit para elimize geçmiş olur. Videomuzun da sonuna gelelim. Bence çok keyifli bir video oldu. Güzel paralar kastık. Yani tabii bu <laughs> envanterdeki paraya bakmayın ama pazarımız gerçekten güzel eşyalarla dolu. Hatta iyi de bir para var. Neyse, videomuzun sonuna bizim şamanımıza aldığımız orkide çanı artı sekiz yapmıştık. Bunu artı dokuza basarak getirelim istiyorum. Bir tane demirci el kitabımız vardı. Biz e, ninjamıza sürgünde kasılırken kahramanlık madalyası çıkarmak için altın balık kutusu açıyorduk. Sandığı açıyorduk. Oradan çıkmıştı. Bununla bir artı dokuza şansımızı deneyelim. yediye düşerse de sorun değil. Zaten şu anda şamanı kasmıyorum. En kötü bu şekilde durmuş olur ama dokuz olursa gerçekten değeri çok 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 artacak. Hadi bakalım şöyle dokuza deneyelim. İşte bu. İşte bu. dokuzda yaptık. Videonun da sonuna harika şekilde geldik. Çok şanslıydık gerçekten, bu video çok güzel ya. Bunun yani değeri herhalde şu an yirmi yirmi beş won vardır diye düşünüyorum. Biz bunu artı sıfırdan on won'a almıştık. Çok güzel oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.